Dostlar, ben Dragon. Bugün sizlerle beraber Shelter of Sursur dört oynayacağız.
Ben de Kissy.
Yani bacımla beraber Shelter of Sursur dört oynayacağız. Bastık butona. Aa, burada bir kapı açılmış. Bana neden kardeşim yok diye sorarsınız. Kardeşim yani yatır.
Uyuyor. Hı.
Neyse ki kart aldı ki. Burası da burası ne oğlum?
Hı.
Burası değil ki kartın yeri burası. Bir farklı daha. Neyse. Butona basalım. Aa, şu, şöyle asansöre çıkalım. Bacı, a, burada ne kovalacası olacak tahmin et.
E ben bilmiyorum vallahi, ben oynamıyorum onları.
Şart sözü gelin. Kaç kaç kaç.
Susun oğlum.
Thomas. Bu arada ben iyi görüyorum. Bir anda. O Şatof. Ya da ne Şatof? I can forward. Make. Buradan I go. Ya da başka bir daha görsün. Neyse boş verin. Okutalım şu keycard'ı. Kısaca keycard okutuyoruz gibi diyor. Asansörü bile. Bu arada telefondan oynuyorum oysa böyle grafikler var.
Evet.
Bakın size göstereyim.
Bu saat. Bu anlamı yok. O geçti o. Lan bizi görünce. Neyse ki kart okudu. Bu arada size saati göstereyim. Bak saat dokuz ya kırk iki. Neyse iki butona bastık. Şurada basalım.
Arkadaşlar bu oyuncaklar biliyorsunuz da Labubu var ya arkadaşlar. Onu ben Azerbaycan'da Tuntu'da gördüm. Vallahi şok oldum. Kız varsa.
Sen de her şeyi görünce şaşırıyorsun ha.
Lan o popüler.
Sırf popülerliği almak mı zorundasın diye.
Evet alacağım.
Belki, belki bir bölümde görseldi olacak belki de öyle. Bilemeyiz. Ne yapayım?
Ama çok pahalı.
Bak bak bak. O da almayacağız. Alamayız.
Yok. An anne.
O bir saniye. He, hobi motor siyah yani. Bak bacım.
Ne?
Bak bacım. Hobi motor siyahi hali.
Ha?
Gerçi bu bir ıcı. Sebep. İstersen bir tekrar bir bak.
O ne le?
Hobi motor siyah yani. Gerçi bu biraz ık ıkçık.
Evet.
Yani ıkçı yapmış biraz. Şalto sözü yapacağım. Geç geç. Bakın ki her şey görününce ne olacak? Yıkıldı ya la. Evet kardeşim. Uyandı.
Arkadaşlar.
Burada mis gibi ayet tablosu var ya da ya da beş baş, baş belası ayet tablosu var.
Ha, baş belası.
Neyse. Ya da gerçek bir alet havuzu var. Bilemeyiz. Ama biraz şerefsiz bir aile var karşımızda. Kartopu olmaz. Daha şerefsiz. Ya, derken Queen Bee çıktı karşımıza. Bu arada şaşırdığıma göre normalde altı dakika daha uzun sürüyormuş ancak makine beş ama nedense altı dakika elli saniye yiyormuş. Derken Navigo gel bak.
Arkadaşlar Aa!
Ne diyecektin sen?
Ha diyecektim ki arkadaşlar e, ben istiyorum ki onun şey partın onda onun partını çıkardı. Çünkü tam olmadı.
Ya part ikisini mi olacak kitabı? Beşin.
Ha, ha şey çünkü axı biz tam eləmədik.
Hmm, bak part iki. Neyse Namiga'dan kaçtık sonra. Kutu kutu Namiga'dan. Aa, dokuz. Bu arada örtü. Bu arada örtü de ne diyeyim? Şimdi bay şimdi canım, canım istedi. Bu arada Zerka tokunları taktım ben de. De.
Çünkü zakası ez.
Bu arada kimin telefonla oynuyor? Ne sonrasında? Kardeşim telefonla.
Arkadaşlar bu arada e, Roblox videosu istiyorsanız like atın.
Ya bu videoya elli like gelsin.
Ha. Bir daha arkadaşlar
Abone olun bana. Bana ve
ha, abone olun. Bir de arkadaşlar size bir tane bir şey diyeceğiz. yüz bin like gelse gece üçte e, en dünyanın en korkunç oyununu oynayacağım Roblox'ta.
I found you.
Zaten ben zaten ben gece zaten ben gece
If you help me get out, I'll help you get out.
zaten ben yüz bin like'a gelmek üzereyim.
Did you think I was telling the truth?
Yani ilk ben çekeceğim diyebilirim. Derken Ramon Ramon geldi üstümüze ve yıkıldı.
Gerçekten, gerçekten bunun ne işi var bu oyunda? Ben bu benim kafamı karıştırdı.
Arkadaşlar sizin de böyle bir şey oluyor mu? Her gün karşıma Labubu çıkıyor.
Ben a benim çok da çıkmıyor.
Ben de çok çıkır.
Thank you for getting the metal for our kingdom.
Queen Bee.
We are glad that you came here.
Ben de ben atamın telefonunda ise ise genellikle
Ne? Ha, genellikle.
has hasta hiç düzeltme videoları çıkıyor çok.
Hmm.
O da ne demek bacım?
Ne demek? Niye attın ki?
Neyse şunu atlıyorum. Aa, burada bir yol çıkmış.
Arkadaşlar bu arada sıkıldığım için biraz Roblox oyunu oynasam dedim. Her gün ben Roblox oynuyorum ya. Başka oyun oynamıyorum. Yok.
Yani bacımı Osmanlı diyebiliriz ki bacım şu Nukus var.
Ne ne ne?
Nukus neydi sen? Olamaz dokuz. Bacım dokuz ben bize attı. Kendisiyle beraber herhalde.
Ha?
Aa, Rassas var. Bak bacım. Aha, dokuz mu? Aa, Rassas. Rassas. <gasps> Rassas bizi. Bize jumpscare attı bacım.
Hı.
Ya dostlar bizden bu kadardı. Güle güle. Ve